Merhaba, İnfertilite yani kısırlık nedenleri arasında obezite, aşırı kilo fazlalığı önemli bir yer tutmaktadır. Amerika'da, İngiltere'de, İtalya'da yapılan değişik klinik çalışmalarda özellikle erkeklerde obezitenin vücut kitle indeksinin arttığı durumlarda bir takım sorunlar ortaya çıkmaktadır. Klasik olarak şeker, tansiyon, kolesterol, kalp damar hastalıklarının yanında erkek üreme fonksiyonlarında da obezite olumsuz etkilere sebep olmaktadır. Yapılan klinik çalışmalarda vücut kitle endeksi yüksek olan erkeklerin diğer normal erkeklere göre daha fazla kısırlık sorunuyla karşı karşıya kaldığını göstermektedir. Bu aşırı obezite ile, kötü beslenme ile erkeklerde sperm üretiminde azalma, sperm hareketliliğinde azalma ve sperm şekil bozukluklarında artma meydana gelmektedir. Bu nedenle özellikle genç yaştaki erkek hastalarda, çocuk sahibi olmak isteyen erkeklerde vücut kilo kontrolünün, beslenme alışkanlığının kontrolü çok çok önemlidir. Küçük yaşlarda obezite ile tanışan hastalarda ileri dönemlerde çocuk sahibi olmalarında çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkmaktadır. Bundan dolayı kilo kontrolünün kısırlık tedavisinde çok önemli bir yer tuttuğunu belirtmek istiyorum. Sağlıcakla kalın.